Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Burası benim daha önceki videolarımı, videomu izlediyseniz, bir tane videom var zaten. Topraksız tarım serası. Çatının üstündeki sera. Şimdi bugün size e, biraz seradan bahsetmeye çalışacağım. Dediğim gibi daha önce yüzeysel bir video çektim. Şimdi e, yardımcı olmak babında yapmak isteyen arkadaşlara detaylarını elimden geldiği kadar anlatmaya gayret göstereceğim. Evet, bu çatının boyu, eni on metreye on metreydi. <clears throat> Ona göre iki tane tünel yaptım şu şekilde. Ortasında şurada oluk var. Diğer tünel de bu tarafta. Yani nasıl yaparsan yap çok fark etmiyor zaten. Aynı dediğim gibi yüz metre civarında e, bir seraydı. Bu sera için çok uğraştım. E, demirleriydi, klipsleriydi özellikle. Hani nasıl yapacağımı daha önce de sera görmediğim için elimden geldiği kadar araştırarak, Turgutlu'da da dediğim gibi çok fazla yapan yok. Bu yüzden bayağı bir uğraştırdım. Burada e, burası köşe, bu demirler otuz ikilik. Ondan sonra yukarıdaki çemberdeki demirler yirmi yedilik. Burada profil yaptım aralarının hepsine. Yani sağlam olsun diye. Çünkü çatının üstü fırtına var, rüzgar var, çok alır diye. kırka otuzda yaptım. Ortalarından destek verdim. Yani üst tarafı bayağı bir sağlam oldu ama yaptığım hata şu. Şuradaki e, ayakları otuz ikilik değil de kırklık alsaydım daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ama yine de tabii yeteri kadar sağlam oldu. Bayağı da bir fırtına atlattı. dört beş tane ciddi fırtınalar atlattık burada. Ee, herhangi bir sıkıntısı yok. Naylon, e, özellikle naylon çok önemli. Buradaki naylon birazcık daha kaliteli. Öbür tüneldeki naylon biraz daha ince. Yine bulamadığım için mecburiyetten dolayı aldım onu da. Ama şimdilik sağlam gibi görünüyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Naylon yani yeri gelirse değiştirilir. Naylon çok fazla değil. Buradaki benim en büyük sıkıntım buradaki seraya yani dışarıdan müdahale edememek. Bu yüzden dolayı içeriden baktığın zaman çok güzel görünmüyor. Ya istediğim gibi değil en azından. Evet, güzel görünüyor ama e, içeriden baktığın zaman çok güzel görünmüyor. Bunun sebebi de dediğim gibi çatıda olmasına rağmen olmaz olduğundan dolayı dışarıdan müdahale edemiyorum. Yağmura, çamura. Yani tekrardan geri yukarıya çıkayım, şu seranın naylonlarını birazcık daha toplayayım desem çok zorlanacağım. Yükseklik korkum da var. O yüzden dolayı müdahale edemiyorum.
Ama üst tarafı bayağı ciddi bir şekilde sağlam oldu. Alt taraflarda sağlam. İki tane güzel fırtına atlattık. Diğer fırtınalar zaten e, bizim burada fırtına çok fazla eksik olmuyor kış mevsimi. E, burada pencerem var. Bu e, havalandırma şeyi. Bu pencere normal direkt açılıyor. Bunun için de çok uğraştım. Hatta ortası yamuldu. Buraya yerleştirirken şurada bir yamulma var. Orayı da düzeltemedim. Yine dışarıdan müdahale edemediğim için. Yani aşağıyı görüyorsunuzdur. Benim evin alt katta e, bir taraça gibi, yani bir boşluk gibi şey var. Orada. <clears throat> Ondan sonra e, şurayı sağlamlaştırdım. Şu gördüğünüz burada e, L demiri var. Şurada klipsli U demiri var. Nerede? Şurada klipsli U demiri var. Dışarıdan klipsledim bunların hepsini. İki taraflı da. Yukarıdan da aşağıdan da. Yani şu anda en büyük sıkıntım o karşıda gördüğünüz yer. Orayı e, çok zorlandım. Hatta oluklar koymaya çalıştım. Ama rüzgar gene giriyor tabii. Buraları naylonlarla basmaya çalıştım. Rüzgar elinden geldiği kadar az girsin diye. Yani çok fazla etkisi olmuyor zaten. Dediğim gibi eksi çok fazla düşmediği için. Yukarılardan atkılar atmaya çalıştım. İnşaat demiriyle. Ondan sonra şu ortadaki oluk mesela klipsli olukta. O oluk oraya güzel oldu. Ama altına demir atmasaymış, atmasaymışım daha güzel olurmuş. Yani yine de sağlam olurdu. Ama dediğim gibi üst tarafı çok sağlam oldu. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Alt taraftaki demirlerde keşke kırıklı kalsaymışım mesela. Daha güzel olurmuş. Yapacak olanlar için fikirler tabii. Şu ıı, çemberleri, boruları büyüt, büktürmek bayağı ciddi bir sıkıntı oldu. E, altı metrelik o yirmi yedilik yukarıdaki çemberler. Yukarıdaki çember. Mesela e, onu sanayide büktürdüm. Ya istediğim gibi bükülmedi. Sonra tekrar buradan geri düzeltmek zorunda kaldım. Bu yüzden bazıları yamuk oldu. Şu mesela bakın. Şuradan şöyle geliyor. Orası yüksek. Burası birazcık daha alçak. Yani değişik bir şekil oldu. Diğerlerini tabii daha güzel büktüm. Öğrendim işi. İlk iki tanesi. Bu iki taneyi bükmüştüm. O yüzden dolayı bayağı bir zorladı. Ondan sonra bu e, olukların iki tarafında da hem şu tarafında hem bu tarafında klips yerleri var. Klips yerleri e, nasıl klipsler? Şu şöyle klipslerden. Böyle uzunlamasına klips. Artık ismi ne diye geçiyorsa normal klips diye aldım ben. Menderes'ten buldum bunları. Bizim Turgut'ta gene yoktu. Bunu nasıl yaptım? Burada da e, yine aynı şekilde şurayı açayım. E, L demiri. L demirine sekizlik inşaat demirini kaynattım. O şekilde tutturdum. Ondan sonra burada normal sera klipsleri var. Bunlar bazen gevşiyor.
Bu demir aşağıda vardı zaten. Bu demiri oradan kullandım. Yeni almamıştım. Bu da inşaat işte bazı dediğim gibi rüzgardan bak burası yırtılmış mesela. Ciddi fırtınalar atlattık. Bunların sağlamlaşması gerekiyor. Ama keşke dışarıdan müdahale etme imkanım olsa daha güzel olur. Ama e, burası mesela pencerenin bir tarafını havalandırmanın köşesi. Şimdilik havalandırmaya çok fazla ihtiyacımız olmuyor. Çünkü benim normalde de dışarıya açılan geniş bir kapım olduğu için şu kapı. Burada bir kapı var. Sürgülü yaptım. Kapı açılıyor böyle. Gayet güzel oluyor. Burada alt tarafta alt kattaki İkbal teyze sobasını yapmış. İçeriye duman girmesin diye kapıyı kapattım şimdilik. Ondan sonra bu tarafta yine aynı şekilde diğer taraf gibi yaptım. Burası çok açık kaldı. Buraya bayağı bir naylon basmak zorunda kaldım. Burada bir şeylik vardı. O gördüğünüz yerden geliyor. Böyle birazcık gelmiş. Ondan sonra böyle gelmiş. Düz olsun diye ben hepsini yere sabitledim. Diğerleri zaten duvara gömülü bir şekilde betonladım. Burası güzel görünüyor. En azından hepsinin standart ee, bir ölçüsü var. üç metrelik. Diğer tarafta bayağı bir uğraştırdı. Bu taraf dört yetmiş beş geliyor. Ortası üç metre. Diğer taraf dört yirmi beş. Bayağı bir uğraştırdı. Yani seram bu şekilde aydınlatması var burada. üç tane bu tarafta e, led floresan var. üç tane de öbür tarafta yani gündüz gibi aydınlatıyor. Aydınlatmada da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bayağı gayet de güzel görünüyor. Ha, marullar tabii kıvırcıklar. Kaç gün oldu diğer videoyu çekeli emin değilim. beş altı gün falan olmuştur ama artık baya baya kökleri dışarıya saldı. Önceden ilk videomda mesela bunu böyle tutup kaldırıyordum. Ama şimdi böyle kaldırdığım zaman saksıyla beraber geliyor. Bu da tabii çok güzel, çok keyifli bir şey. Bu da aynı şekilde. Yani kıvırcıklardan tutup kaldıramıyorsun. Bakın bunun bayağı bir uzamış kökleri. En önemli şey tabii ki burada kıvırcıklar. Gelişim gayet güzel. Kökleri gayet güzel. Beyaz beyaz, canlı. Daha önceki videomu izlediyseniz eğer, e, dediğim gibi bu şuradaki dış yanan saplar, ilk saplar soğuk algınlığından dolayı artık birçoğu bayağı bir dökülmüş. Tamamıyla güzelleşmeye başlamış. Bakın burada mesela şunlar bayağı ciddi şekilde büyümüş. Kökü de belli zaten. Yani bu sıra dört yetmiş beşlik sıradakilerin hepsi çok ciddi şekilde büyümüş. Maşallah diyelim. Belki cinsler mi farklı diyeceğim. Cinsini de tam olarak bilmiyorum. Bakın mesela köklendirmesi çok güzel.
Yani yavaş yavaş çözeceğiz neden olduğunu, nasıl olduğunu. Ama bu taraf mesela birazcık daha canlı gibi duruyor. Diğer tarafa üç metrelik yere göre hani nedenini artık bir şekilde çözeceğiz. Fidelerden de olabilir. Başka bir şeyden dolayı da olabilir ama hani baktığınız zaman fidelerim gayet güzel görünüyor. Sera ile ilgili dediğim gibi ee, söyleyeceğim başka bir şey var mı? Şimdilik yok. Eğer bir sorunuz falan olursa elimden geldiği kadar dediğim gibi yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.